You don't have to stay on A.
Ben mid kesiyorum.
They can't break the wall. On first round.
Many mid, many mid, many mid.
Yeah.
Buraya atmamın sebebi bu arada buradan giremeyecek olmaları.
Link someone. Someone link.
They're holding mid.
I'm walling that. Oh, never mind.
It's gonna be linked to B, guys. Watch out. Not gonna be ours.
Nice.
Nice. Good one.
Oh, one A main. Lurk atıyormuş çok geç A main'e.
Two there, two there, two there. Peek with me.
One A main Astra his side.
Aga.
Ayakta kalan son oyuncu.
Alo! Duymuyor mu lan?
Alo. Duymuyor muhtemelen.
Lurk oynamaz herhalde ya force roundlarında.
Spike yerleştirildi.
Bir zahmet oynamasın harbiden. Kill kovalasın.
Yani lurk'tu ama dönmüştür. Gerçekten nefret ediyorum böyle oynayanlardan ya.
Kalan son oyuncu.
Yani takıma sıfır katkı adam. Sadece beni öldürüyor arkadan gelip.
Evet, değil mi? Harbiden tek amacı seni öldürmekti. Ama zaten veremezlerdi bu round ya.
Evet.
Mid seems clear for now.
Şu an bu arada.
Mostly B, I guess.
Keşke peek alabilecek bir şey oynasaydım.
They could still go back. Dönebilirler, dönebilirler.
Yeah, I'm holding mid.
Dönecekler muhtemelen.
Duvar var A'da.
I'm getting close.
I'll stop watching.
Burası çok kötü bir yer şu an bu arada.
Ah lan, bırakmasaydı keşke. Kırıyorlar, değil mi?
Kırdı.
Tamam.
I have my trap.
Ha. Phoenix mid, Phoenix mid. Yahu. Geçiyordu, niye dönüp baktıysa bir an ama ben de kapı taramaya başladım.
B steps.
Döndüm ben.
Ben onu orb alayım.
80 on Phoenix, 40 on ISO.
Çok eğlenceli Deadlock ya.
<laughs>
Cypher oynasam bari trap atar bırakırdım. Ben bir de duvar atayım bir dahakine ya. Mid'i tutayım ben.
Spike B'de düştü.
Ultin var. Oynayabilirsin belki. Oturtacağım, bekle. Stay plant, I'm gonna see them. Helal.
Ayakta kalan son oyuncu.
Solunda biri, diğerini bilmiyorum. Aga be, çok ento, çok ento, çok ento.
Hayır, silah alacaktım yerden. Neredeymiş lan? Sağımda mıymış?
Çok ento, çok ento.
Yo, smoke'taymış. Aynı anda o da çıkmış.
Bir nokta seçip ben kaçar.
Ben mid oynayayım, mid. I'll take control of mid.
Ho.
Link.
Fatih'im, Robin Hood'un farkı şu: 1000 Hz'in üstündeyken oynarken işlemci çok yük binmesin diye ve daha şey bir feedback al diye mouse'dan.
Ben kapıyı tutayım. Şuraya trap atsam duyar mı? Duyabilir.
Are you going to play your ult, Neon?
No.
Or no? No, okay.
Döndüm B'ye.
His timing is crazy. Phoenix here. I also have Phoenix.
I have ult. I have ult. Let them plant.
Yeah.
Gelmiyorlar, gelmiyorlar. Girmiyorlar şu an. Nice.
He lurks.
İki kişi duvar kesiyorsunuz şu an by the way.
Ya duvarın şurasına girer diye kesiyorum ben ya. Gelip bir bakınır diye.
Trap'im var. Oğlum ne sıkıcıymış bu karakter ya.
Oğlum Deadlock çok sıkıcı zaten.
Böyle oyunlarda.
Zaten.
Yok side'ıma gelince çok eğlenceli oluyor. Stun atıyorum, çıkıyorum bilmem ne. Adamlar çok kontrol alıyor.
Ha.
Oynamıyorlar ki bir yere.
Help me, help me.
Stunlı. Diğeri de stunlı.
Spike ortada düştü. Bir düşman.
Both B, both B. Döndüm.
You got him? You got him, nice.
Helal.
Yeah.
Adam öldü ama şeyini de ultisini de tutturdu İmparator Urcan.
Oley! Oley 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 oley! Deadlock main'din sen bir ara. Öyleydim. Ya öyle çok da çok uzun değildim.
Deadlock main miydin?
Evet, ilk çıktığımda oynuyordum bayağı.
Sen ne ara ya?
Ben çok oynadım ya. Deadlock'ta geç atsana bak.
Bir ara Deadlock oynadığını hatırlıyorum ama öyle main gibi değildin yani.
İlk çıktığımda kasmıştım işte deniyorlar sonra
Oynuyordun. Ya abi ne zamandı? Ben hatırlamıyorum tam. Biraz daha uzatayım mı bu salak saçma hiç gereği olmayan muhabbeti?
Evet abi. <laughs> Yani 1,5 sene yok yok, ondan daha önce Deadlock ilk çıktığı zamanlar.
Abi tam şey, 4-5 ay önce biz hani sürekli oynuyorduk. O ara mı kanka?
Of tamam, evet o zamanlar.
Ha o zaman abi çok güzel yalamıyor.
<laughs> Bizim kanka. Karşıda Fade yok.
Kanka. Evet.
<laughs> Kırmak için mi amma?
<laughs> Abi Q'ladım onları.
What the fuck, man?
<laughs>
Man, they're here.
Klip alsanıza.
<laughs>
Evet böyle chat, klip alsanıza şu tüm olayı. Önce Fade'ine S'ine bakıp sonra <laughs> kendine stun atıp koşması. Bu nasıl duvar lan? Kalanı nerede bunun? Duvarın kalanı nerede?
Nice. Vurdum abi.
Duvarın kalanı yok oğlum. Round'a bak ya. Benim duvarın 4'te 3'ü yok.
Ha.
Irmak bizim Fade'in şeyinden saklanıp sonra ona cross koyuyor.
<laughs>
Sonra side'a koşuyor kendine stun atarak.
Oğlum kendime atmadım, adamları attım, oradalardı.
Sonra buradalar falan diyor.
Senin harita takibini sikeyim.
<laughs>
Salak mısın oğlum?
Ya sen niye benimle burada bekliyorsun sürekli abi?
Oğlum gelirlerse.
Setup kurarken şey mi? Yardımcı olmak için mi?
Ya oğlum koskoca duvar çıtı pıtı kızsın amına koyayım. Nasıl kuracaksın tek başına?
B steps, A steps, A steps.
Hop, bir step dedi sandım lan.
Man, take care wrong info, okay?
One or two.
Watch out. Say sorry.
Last tower here.
Going B.
Stay B, stay B, stay B.
Ben B'ye gidiyorum.
Yeah,
I think it's B, it's B guys.
it's definitely there. Oh my god.
Nereye gidiyor mermilerim? Oğlum adamın kafasında alo.
Nice bro.
I win.
Ya bu da lurk yok be kardeşim be.
One lurk, one mid.
Maybe backside, I think backside one.
He's down as fuck bro.
Nice. Phoenix was mid. Ultisi var. Astro Evolt, maybe you can defuse.
Okay, backside clear. Fully.
They have post plant.
Oo çok iyi oldu.
Çekecekler. Önüne geçsene, çekemedi. Aa.
Oh my god.
Yapma bunu be. Yapma bunu be kardeşim. Öf. Salak mısınız amına koyduğumun çocukları arkadaşlar. Küfür için özür dilerim ama gerçekten özür dilerim arkadaşlar.
Özür dilerim arkadaşlar. Çok özür dilerim küfür için.
Çok özür dilerim. Çok özür dilerim. Sikerim böyle işi arkadaşlar, yine özür dilerim. Oğlum ya.
Oğlum mid'teki duvardan peekliyor adam ve mermiler adamın neresine gidiyor Allah aşkına, üstüne sıkıyorum ya.
Anlamsız, bilmiyorum ki. Family friend, özür dilerim. Meni distribütörü ne abi? Ne diyorsunuz ya?
Meni distribütörü benim <laughs> eski nickim.
Ya oğlum sen mal mısın ya?
Oğlum çok sıkıldım Deadlock'tan ya. Atıyorum duvar, fight yok. Vallahi peekleyeceğim şimdi her yere.
At duvar, gel B'ye, gel B'ye, gel B'ye, seni eğleyeceğim.
Duvarı da daha derine atıyorum ben. Şöyle falan atayım peekleyemesinler. Kırıyorlar.
Döndüm.
Arkadaşlar duvarım biraz kırıldı.
Oh be, bir şey oluyor.
Tek kişi, bir kişi kırmaya çalışıyor. One mid right side. It's Cypher alone. He's alone.
O da öldü, geldim.
Nice. Öldü öldü.
Planting A.
Desek.
Oğlum A'ya nasıl kuruyor lan?
Spike yerleştirildi.
Helal.
Pit. Oh be, nihayet Fade oynadı da vurdu adamı.
Nice. Me.
Nice.
Önümde durun.
<laughs> Nice nice, helal. Güzel.
Oğlum itin beni ya. Bu Deadlock öğretici yapayım size, durun.
Deadlock öğretici. Abi duvarınızı kurun böyle. Hı hı.
Sonra bekleyin bakalım ne yapıyor rakip.
Bekleyin bakalım.
Bir görelim. Plant atacaklar genelde. Rakip plant atmak ister. Onu çözün sonra gidip. Bitti.
Ah! Bana bir Phantom abi.
Öğrendiniz işte.
Thank you bro. Abi duvarı gel kuralım.
Adamlar oynamıyor ki oğlum sayda. Yani ben traplerimle oynayamıyorum. Benim trapime bir kere yakalandılar. Orada da ırmak ikisini vurdum bitti. Eğlencenin de sefasını o çekti amına koyayım.
<laughs> Ben çektim harbiden. Kanka kırıyorum. Tam görmedi bizi.
Kır abi gözü. Bizi görmedi. İyi, sıkıntı yok. Oyun sen A'ya dön, ben B'de kalayım.
Two on mid.
Ah be. Hadi ama.
A'yı verdik arkadaşlar, geçmiş ola.
I will go away, I think now.
Someone close art. Aa, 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 aa. Ne yapıyorsunuz ama?
Nice game.
Oo, zaten az mermisi varsa sarmaz.
Oy, beklemiş orada.
Where's the other?
Kuruyor bu arada.
Tamam.
Kuruyor biri.
Don't know.
Jett kurdu. Jett planted.
Phoenix was mid, probably art. Watch out.
Bizimki Siktut'tan yürüyor. Ya main'dir. Post plant'i yok. Biri art. Biri flower flower flower.
Nice, last flower, last flower. Çok güzel.
One kill defuse. 5 mermi bizim adam ölecek. Smoke at lan.
Nice.
Ya Jett niye smoke atmıyor abi?
Mal oğlum bu. Anlamadım ki.
You're blinded.
Yeteneklerini kullanmayan Jett oynuyor bizim ya.
<laughs>
Uğurcan bozdu yengemi. Ya Melisa evet deadlock aldım ya. Çok kötü oldu. Hiçbir işe yaramıyorum. Killjoy alsam tarete atar bir yerden bırakır giderdim sahibi falan. Yok çok sıkıldım.
İnanılmaz.
Her round kapıya duvar atıyorum. Artık adamları ama alıştırdım.
Vesk'cim, iyi sporlar canım benim. İyi sporlar.
Yine orayı bekleyecekler. O yüzden kimse gitmeyecek. Bak taktiği kes amına koyayım.
Yap abi yap, biceps yap. Bas amına koyayım bas.
Oy Irmak hareketi kes.
Brocum. Evet bro.
Hareketi kes, donlarına patlat bir posta.
Ne yapayım ya?
İzle amına koyayım. Burada beklemezler trap'i.
İzliyorum amına koyayım.
Agresif trap beklemezler, izle. İzle. B, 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 B. Bak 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 chat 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 chat.
Mostly B, mostly B, mostly B. Kaçma taklidi yaptım kanka. Oğlum nasıl senin değil de beni çekti?
Ay ay.
Nice.
Ama yani yiyen kişi nerede be kardeşim?
Gel ya, düz bir yerden fightlayalım sana. Gel kill yarışı gel.
Tap metap kurmayacağım. Kill yarışı Neon'la Deadlock mu? <laughs> Şimdi de atağa geçiyoruz.
I'll drop you right now.
Deadlock daha çok iş yapar abi.
Hayır, kill yarışı dediğim.
Astra?
<laughs> İlk kill alan kazanır. Benim kaymam yasak.
Okay.
Çok güzel oturdular abi.
Yok galiba ya, döndüm ben. Döndüm ben. Someone's gonna be mid Jett, watch out. Let's play together.
Yeah, much. If you flash it.
I ult I can ult Astra after a plant.
Okay, I'm going A.
Plant attıklarında duvarım falan da var oğlum, ben full utility'yim.
Abi buradan gelebilir.
Çok güzel bir gamble attık abi. Adamlar B'ye gelmedi.
Evet.
Benim bütün utility'm duruyor o yüzden.
Eh.
Evet. Amına ki bitmiş round. Ne? Ne demek kimse yok lan?
One left side, one right side. Last left side operator, watch out.
No, this guy.
Ah.
Gerçek mi ya?
Oha. Çok ento, çok ento, çok ento, çok ento, çok ento.
Ya.
Çok ento, çok ento, çok ento. <laughs> Çok ento.
Cem orada olsaydı işte. Bitmişti.
İşte. Abi Cypher'da operatör olmasa bitmişti. Ben ultimle öldürmüştüm zaten onu ya. Adam bir anda tek atı verdi.
Unlucky.
Ben adama tam vurmaya bak. 31 vurmuşum ona.
Very long.
Duvarımı da daha derine at. Abi arkaya bir tane duvar. Tamamdır. Arka gelemez beyler, sıkıntı yok.
Two here, two here, watch out.
Can I?
Şunun üstüne çıkılsa keşke.
Don't throw.
Watch out guys. 3v5 alırız.
Link ve long.
Finish flank 1 HP
Nice, good one, good one.
Nice. Good job.
Çok güzel.
Oley! Kill al!
Abi işte bu.
Kill kill! İşte bu abi.
Aferin sana Uğurcan. Uğurcan arkadaşım benim.
Gördün mü?
Rakiplerin içinden geçmeyi çok sever.
Chat gördün mü?
Çok sever. Çok mu seviyorsun?
Ah, tetiği çektim.
Uğurcan gel, gel buraya gel. Gel buraya gel.
Abi bak tetiği çektim.
Gel buraya gel. Gel.
Ah.
Gel. Sana ben bir... Ne güzel vurdun o adamı Uğurcan'cığım. Sana şöyle gel gel gel. Ne güzel vurdun Uğurcan'cığım. Hep böyle adamlara tetiği çek, tamam mı?
Abi Deadlock çok iyi. Abi Deadlock ama çok iyi.
Tetiği hep çek böyle. Hep çek onlara tetiği.
Abi Deadlock.
Tetiğini çekiyorum Uğurcan.
<laughs>
Tetiğini çekiyorum. Aynı senin yaptığın gibi Uğurcan. Gel.
Tetiğini çekiyorum ben bunu. One more.
One more. I don't.
Ulan koduğum seni. Senin zırhın olsa ne olur? One more there, one more. Can't take the Spectre, watch out. Took the Spectre actually.
Up.
Nice! Amına cash out Fade. Amına cash out. Hey Unlost, are you there?
Yeah.
Bro, what the fuck? Neye gülüyorsunuz lan, anladınız mı sanki ha? Amcıklar size. Aa, anlamışlar. Oğlum Türk bu. Türk bunlar. Ping'e bak amına koyayım, rezil olduk adamlara.
Kim lan?
Bizim çocuklara amına keşat falan dedim. Güldüler. Lan nereden anladınız ki falan yaparken baktım Türklermiş. Pinglere bak oğlum.
<laughs> Helin konuşunca ben niye strese giriyorum? Ne bileyim. Niye strese giriyorsun gerçekten?
Abi çok... Kim o? Kim o?
Bir alko.
Ve sen onu banlamıyor musun abi? Sana bunu dese. Neyse siktir git ya. Yapacak bir şey yok. Geliyorum.
Oğlum kötü bir şey dememiş ki.
Yok geliyorum abi, tamam. Geldim be. Var mı adam? Tamam girin siz. Ben takılıyorum biraz. Nice.
Yok orada. Abi Heaven kapalı.
Evan, I think. I heard one Evan.
One link, one link.
Heaven is closed I think maybe.
Still one link.
One CT, one heaven.
Two link, two link, two link.
Stand, stand, stand on site. I jumped from heaven.
Nice. Link out, link out.
Oh, low, low, low. Nice!
Jett's out. Cypher's out. Low HP, 1 HP, 1 HP. Nice, good one. Aferin size, helal, elinize sağlık, elinize sağlık. Elinize sağlık.
Vuramadığım için size... Puh! Kaçış yok kankam. Aklından bile geçirme.
Cypher B, Cypher B. A clear. I mean, Cypher is not on A. Let's take A control.
Altta körüm. Körüm.
Nice. Oğlum abi.
Left side, left side, left side, Jett.
Phoenix'ten nefret ediyorum.
Go side, go side, guys.
Dun dun dun. Dun dun.
Bravo HELLİAN TV.
Thank you bro. Thank you.
Could be man, could man.
No.
Careful flowers.
O Maloç nerede?
Oğlum orb alsaydım ya.
O mal oç nerede abi?
I don't know, he's nowhere to be found. Bir şey bekliyor olabilir.
Ah, he's spawning camping.
Oy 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 oy.
Minus 100, minus 100.
Ace verin, ace, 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 ace.
Nice, good one.
The
Good one.
Çok güzel abi, çok güzeldi.
Çok güzeldi abi.
actual cringe
Ace mi?
<laughs> Keşke vursaydın adamı amık yazıyor. Evet Melisam. Olmadı mı? Olmuyor. Bazen vuramadım. Vurdum sanıp bıraktım. En kötüsü de vurdum sanıp bırakınca çünkü bir daha toparlayamıyorsun.
Rare N-word pass. Veriyor musun Valorant'cığım? Ama sen siyahi değilsin değil mi ki canım benim?
Canım sakız çekti. Sakız dikkate.
Değilsin olsan.
Aa, kahve yaptım ben, buz gibi oldu. Unuttum içmeyi. Oğlum kahveyi yaptım, unuttum içmeyi arkadaşlar. Oh, içtiğim en kötü şey.
Sen direkt espresso mu yaptın?
Hayır ya, değişik bir kahve, ne bileyim.
Two on B.
I'm gonna lurk. Deadlock'la lurk atıyorum.
I dog.
Bu da benden size hediye olsun hadi.
I dog left.
Oo, Phoenix o. Ben Nice, good one. One more could be there.
I think backside, I'm not sure.
Çok güzel lurk abi.
Or main, could be main as well.
Arkaya trap atan bir karakter olsa mesela şu an benim yaptığım hareketi 100 krediye yapıyordum aslında.
No, side, side, oh man. Nice.
Nice guys, nice.
Jett was on B.
Let me get the plant. Oh, you can plant, never mind. Very low.
Get backside.
Watch out heaven too. Bak heaven'a bakmadım ha. Dikkat edin. Mid'den dönen yok. No one here, there's no one.
Backside'da yok herhalde ya.
Link or main, watch out.
O kadar da.
Ya CT'den daha şimdiye dek dönmediyse daha da
I mean,
Last flank, flank, long.
dönmez herhalde ha. Okey, long'da.
Play safe, don't throw, please.
I won't tap this guy. I won't tap.
Don't throw.
I tried. He one tapped me. Be careful.
Wait, wait, wait.
He one
Not.
Guys,
Hile,
tapped all of us.
don't throw.
hile. O hile açtı kaybedecek diye.
Bu ne? Herkese one tap attı.
Kaybedecek diye hile açtı. Öyle bir dikey aim kimsede yok oğlum.
Pushing, pushing, pushing.
Öyle bir şey yok. Benim orada olduğumu şey yapamaz ya.
Nice, oh my god.
Bu arada
Please, let's not do that again, please, please.
Oğlum öyle bir şey yok. Ben yukarıdayım.
evet, ben de bu arada çok yani bilmediği pozisyondaydım. Önünde olduğumu biliyordu da çok böyle
Teçhizat lazım.
Bana bir drop var mı?
ortalık bir yerde duruyordum yani.
Evet oğlum, çok salak bir şey. 8 kartı denesek mi? Hadi dene. Aa, 8 kart ki bende.
Herkes adama one tap denedi. Adam hepimizin skin'i birbirine bağladı.
Oğlum evet.
Düğüm yaptı.
Can someone drop me? O neydi ya öyle saçma sapan? Thanks man.
Burahan gerçekten hile açmış olabilir. Abi ben bir orb alayım mı be? Ha beyler, çok sıkıldım Deadlock'la.
Al kankam, bad orb'u veriyorum sana.
Bari eğlenceli. Kanka bunu şey yapıyor, içine çekiyor falan. O çok eğlenceli ya.
Hadi hadi hadi.
Aa, patı atacağım şimdi.
Adamı kozaya alacağım abi, hazır ol.
Hadi bakalım. One on top of screen.
On top, on top, on top screen.
Behind screen.
I-10 Phoenix.
I can see him. I'm ulting him. Wait.
Hayır, kaçtı.
Oğlum ulti senin geri doğru gitti.
Yok yok, ileri patlattım da onun dibinde gitmiş kaç.
I dog.
Oğlum ne bitmez smoke bu adamınki ya.
<laughs> 50 tane smoke attı herif. Arkadan sıkıyor, arkadan. Nice. No. Çok ento, çok ento.
Oh my god, nice try.
Oturmuş bir de oç.
Orospu evladı otur. Cross koy otur öyle, çok güzel.
Evet ya.
Alırdım.
Ne bok yiyeceğiz ya. Yürken baba.
Ben arkanızdan bıçakla geliyorum abi, merak etmeyin.
Çok iyi.
I dog.
Çok güzel dog oldu.
Maybe he's sitting. Two, two, two here.
Yeah. Duvan. Gireyim mi site'a?
Ne? Nereden geldi oğlum?
Oğlum Allah'tan Cypher burada değilmiş. Ağlardım üzüntüden.
Cypher buradaymış, gitmiş herhalde abi. Nereden geldi bilmiyorum.
Yok, kurulmuş da şu an burada değilmiş.
Var oldu yani.
Hey. One backside now.
It's flashing, flashing backside.
Ne blindmiş.
Nice. One more, one more secret, secret.
Nice one. Secret mı? Secret's dead.
Helal.
Nice, good one guys.
Nice.
Oğlum secret infosunun round'u kurtarışı.
Çok güzel.
Bir apatı daha patlatır buna.
Tarih tekerrürden ibarettir. Ne alaka yine? Ya bu map'te çok sıkıcı. Çok kontrol map'i.
Abi bu map'te evet.
Execute map falan.
Evet.
Bind'de mesela çok güzel. Bind'de execute'a mecbursun.
Ya burada abi, burada Sentinel oynamak çok sıkıcı direkt.
Bu çok büyük bir map. Baksana burası var, burası var. Buradan giriyor, bu götünden çıkıyor. Bir bakıyorsun deliğinde saklanmış senin. Çok büyük.
Oh, he's made push.
<laughs> Ya lütfen lütfen. Ya ben yine kırıldım bak. Ne oluyor lan?
Nice. Nice, helal helal. Daha kalmadı, daha kalmadı. Vuramadım yer, özür dilerim.
Bırak lan be.
Aa, bir tane daha var. One more there, one more.
Bırak koydum.
I saw there.
Çek.
Onları vurursanız bitti round. Nice. Nice. Helal lan size.
Nice.
İşte benim takımım. İşte benim takımım. İşte benim takımım.
Oh! Ha? Senin takımın mıyım ben?
İşte benim takımım. Ah. Benim güzel takımım. Gel. Senin takımına bir güzellik yapayım. Gel. Senin takımına bir güzellik yapayım. Gel.
<laughs> Mouse'u nereye öpüşüyoruz mu bir de <laughs> en yukarı kaldırdığında? <laughs> Heh. Şimdi oldu abi, öğreniyor bu da.
Hmm.
Bu çocuk öğreniyor.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim.
Hızlı hızlı ha, tamam.
Hızlı hızlı.
Tamam abi. I'm playing anti-flash shit.
Two here. Cypher's here.
I'm dog.
İlk ben peekleyip öleyim.
Nice.
Astra'nın smoke'ları var. Ölmesin boşa.
Oo, two mid, two mid, two mid. Arkadan da gelmiş aynı anda ya. Two mid.
I'll get orb, I'll get orb.
Ben MVP ve win istiyorum sadece şu an.
Let me get a kill and...
Bugün de full pearl geliyor evet ya. Patı. Aa patı, aa patı.
Jett is 1 HP.
Aha aha. Ento.
Oğlum nereye bakıyorsun? Astra atacağım. Smoke'a sokayım.
Abi karşı da çok sıkıcı oynuyor.
Daha derine at amına koyayım.
Çok sıkıcı oynuyor bu arada. Ağır sıkıcılar ya.
Tam da olmadı abi, tutmuyormuş.
Aga.
Yo tutuyor, yemedi ama. Çok yakın sol var büyük ihtimal.
One way gibi bir şey atmış. Evet.
Çok yakın sol. Really close left. Şuradan açtı gibi geldi ya. Bitsin kaysana. Ben bunu atınca.
Kayacağım.
Dur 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 dur.
Want me to dog?
At.
Wait.
Okey, uzak uzak.
Kapı tutuyor. Dur dur bekle.
Girelim girelim. Arka gelebilir artık. Geçen el yaptı. Phoenix Flash'ından tırsıyorum ya.
Ne oluyor oğlum, araya sıkıştık hepimiz. Hay sokayım ya. Nice.
Ulan vuramadım. Nice.
No info. Güzel güzel. Kazandık bir şekilde.
Nice.
Split A'daki eleman nasıl trap'ten kaçtı o zaman ama.
Evet.
Ya ben yapamadım.
Abi bir yerden agresif yapacağız. Bir yerden agresif yapacağız.
Şöyle yaptı.
Ben arttan yapıyorum.
Ben üstünden düzgün geçemedim. Burayı kapatır artık ya herhalde. Değil mi?
No, B steps?
B steps ya.
Cypher mid. Cypher mid'de ama o lurk'te yani. Geri çıktı zaten.
Lot on B. They're dashing in.
Geldim.
They flash out of the smoke.
They could go back now.
Bu ne duvarmış oğlum? Ne duvarı? Bu Astra ultisi mi bu? Ne bu ya?
Harbiden bitmek bilmedi ya. They might go back. Don't give control of mid.
Watch out mid man. Watch out link.
Benim utility bitti. Ben CS karakterim artık. Peekleyebilirim ben. Bir teke tek almamda sakınca yoktur.
Yeah, check spawn.
One still pillar. B pillar. Long.
Could be anywhere now guess.
Two.
Two on long.
Bak CT'de Cypher.
One lurking, lurking. Nice.
Is that?
B. Oh, four, four, oh, four.
Okay, all four, all four, all four, on my way.
He will flash.
I'm blind. Nice.
Close left, close left, close left. Onun close left, close left dediğim oydu ya.
In the smoke.
Onu deniyordum da sağdan çıktı. Well played, well played, well played.
Nice work. Çok güzel oğlum. Çok güzel.
Rağmen sesler yapamadım işte.
Çok güzel.
Bu arada da Harbor şart zaten.
Ulan bu round'u 3 vursam MVP alsam çok sarar.
Bu arada da Harbor gerçekten. Astra ya da Harbor ya.
We'll try to reveal link. Two link.
Nice. Bekle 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 bekle, dondur dondur.
One more. Okay, dead.
Ben daha main'den oynayayım, bekle. Let's get A guys.
Take spike Astra. Astra!
Helal lan. Come here, come here.
Oh, one day.
Nice last alone.
Ananı sikeyim, vuramıyordum. Come, come, come here. Helal HELLİAN TV bitirdi oyunu.
İyi man.
Yazdı, okudu, çizdi.
Estağfurullah bro.
Arkadan helal.
Nice, GG guys, oh my god.
Tam dediğim oldu. 3 vurdum ama MVP aldım mı bilmiyorum.
Abi sessiz olun arkadaşlar, yoksa yine şov yaparım.
MVP aldım mı bilmiyorum.
Oh.
Aldık. Baba aldı.
İşte HELLİAN TV.
İşte bir entry.
Gerekeni yaptı. Olsun, olsun.